Merhaba arkadaşlar. Efsane Elişleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bu modelimi yapmak için şöyle bir ipliğim var. Bunu kullanacağım. Ve de beş numaralı bir tığım var arkadaşlar. Evet. Modelime geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca zil işaretine de tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapılışına geçeyim. Öncelikle yirmi tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. yirmi tane zincir çekerekten örneğimizin yapımına geçelim. üç, dört, beş, altı. Evet, yirmi tane zincirimi çektim. Şimdi örneğimin kuruluşunu yapacağım üzerine. Evet. Şimdi tığıma ipimi doluyorum arkadaşlar. Şöyle sayıyorum şuradan. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine giriyorum şuraya. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Doladım. Şöyle aynı yuvanın içine girip tekrardan buraya bir tane daha trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum arada. Doladım tığımı, ipimi doladım. Burada bir, iki, üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirimin içine girip buraya bir tane trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine giriyorum. Buraya da tekrardan bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar doladım tığıma, ipimi. Şuradan bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine giriyorum. Bir trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktanın içerisine giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. üç tane zincir doladım. üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirimin içine giriyorum. Buraya da trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Aynı noktanın içerisine giriyorum. Buraya da tekrar trabzan yapıyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Doladım. bir, iki, üçüncü zincirimin içine giriyorum.
Bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Tekrar doladım arkadaşlar tığıma ipimi. Şimdi bu gördüğümüz V gibi olan yerlere şuraya altı tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar bu noktanın içerisine. bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane trabzanımı yaptım. Bakın, kenarda dört tane zincir çektik. Buradaki gördüğümüz V gibi olan yerin içerisine, yani iki trabzanın arasına altı tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi tığımdan ipimi, tığımı ipimden içinden çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardık. Tekrar şu başlangıçtaki ilk, ilk trabzanımızın tepesine giriyorum buraya. Bu tığım tığımdan bu ilmeğimi bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Araya üç tane zincir çekiyorum. Şuradaki yaptığımız üç tane zincir çekmiştik ya daha önceden. O zincirin içerisine giriyorum. Buraya kilitliyorum. üç tane zincir çektim. Doladım tığıma ipimi tekrar. Şuradaki noktanın içerisine giriyorum. Şu V gibi olan yerin içerisine giriyorum. Buraya altı tane trabzan yapıyorum. Aynı noktanın içerisine, yuvanın içerisine. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane trabzanımı yaptım. Şimdi bu ilmeğimi bırakıyorum bu şekilde. Bakın, şuradaki birinci trabzanımın tepesinden giriyorum. Bu bıraktığım ilmeği buradan geçiriyorum arkadaşlar. Yani buraya bir tane popcorn yapıyoruz. üç tane zincir çektim. Tekrar şuradaki üç, daha önceden üç tane yaptığım zincirimin buraya sabitliyorum. Bu şekilde olacak. Tekrar üç tane zincir çekiyorum.
Tekrar doladım. Yine aynı yuvanın içerisine giriyorum. Buradaki altı tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane yine yaptım. Tekrar gösteriyorum, bakın. Şimdi tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bıraktım bu şekilde. Tekrar birinci trabzanımın tepesinden giriyorum. Bakın. Bu ilmeğimi buradan geçiriyorum arkadaşlar. Buraya bir tane popcorn yapıyoruz. Evet, üç tane zincir çektim. Tekrardan şuraya geldim. Buraya bir tane sık iğne ile sabitledim. üç tane zincir çektim. Doladım tekrar tığımı ipimi. Yine tekrardan girdim buradaki noktanın içine. Tekrardan altı tane trabzan yapacağım. iki, üç, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane trabzan yaptım. Tekrardan birinci trabzanımın tepesinden giriyorum. Tığımdan çıkardığım ilmeğimi buradan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın, böyle bir popcornumuz oluyor. Tekrardan iki tane zincir çekiyorum. Kenar olduğu için üç tane çekmiyorum arkadaşlar. Doladım. Şuraya zincirimin içine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde olacak. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Doladım. Popcornumuzun arkadan, bu, arkasındaki şu noktadan giriyorum arkadaşlar. Bakın burada bir boşluk oluşuyor. Buradaki boşluğun içerisinden girip buraya tekrardan bu şekilde V'ler yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tekrar aynı noktanın içine bakın. Popcornumuzun içinden bu şekilde bir tane daha trabzan yaptım. Bakın bir V oldu.
Daha sonraki dönüşümüzde bu V'lerin içerisine tekrar bu popcornlarımızı yapacağız. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. iki ve üç. Doladım. Tekrar şuradaki noktadan giriyorum. Ve de popcornumuzun buradan çıkıp buraya bir tane trabzan yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Doladım tekrar ipimi. Aynı noktanın içine giriyorum. Buraya tekrardan bir tane daha trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Tekrar popcornumuzun şuradan giriyorum. Şu kısımdan çıkıyorum bu şekilde. Buraya bir tane trabzan yaptım. iki tane zincir çektim. Doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine giriyorum. Şu şekilde bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam etmekte. Tekrardan göstereyim. Şöyle üç tane zincir çekiyorum. Doladım tığımı tekrar ipimi. Şöyle geliyorum şuradaki popcornumuzun, bakın. Şuradan popcornumuzun içinden şu şekilde giriyorum. Buraya trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir tane yaptım. İki zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Bakın aynı noktanın içerisine giriyorum. Tekrar tra-, bu, e, popcornumuzun içinden bu şekilde tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Doladım tekrar tığım ipimi. Şu kenardaki zincirimin şuraya giriyorum. Evet. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar diğer örneğimizin diğer yüzünü çeviriyorum. Bakın. Güzel değil mi sizce de arkadaşlar? Her türlü iplikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Ebruli çalışabilirsiniz. Tek renk çalışabilirsiniz. Örgülerinizde çok güzel kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Yazlık, e, kazaklar örebilirsiniz üzerinize. Güzel bir örnek. Evet. Bu noktanın içerisine tekrardan altı tane trabzan yapacağım. dört, beş, ve altı. Evet. altı tane trabzan yaptım. Tığımdan şu ilmeğimi çıkardım. Tekrar şuradaki noktaya geldim. Buradaki trabzanın tepesinden giriyorum. Böyle bu ilmeğimi bunun içerisinden geçiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Şuradaki üç tane zincir çekmiştik yani daha önceden. Buranın içerisine giriyorum. Şu şekilde buraya sabitliyorum. Bu şekilde bir sık iğne ile sabitledik. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar şuradaki popcornumun üzerindeki popcornumuzun üzerindeki V'lerin içine giriyorum. V'nin içine girdim. Bu şekilde aynı noktanın içerisine altı tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde altı tane trabzanımı yaptım. Tekrar bırakıyorum tığım ilmeğimi. Şuradaki noktaya giriyorum arkadaşlar. Buraya girdim. Bu şekilde ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bir tane popcorn yaptık. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar daha önceden yaptığım üç tane zincirimiz vardı. Bu zincirimin bu zincirimize sabitliyorum. Sık iğne ile üç tane zincir çekiyorum. Doladım tekrar ipimi. Tekrar popcornumun üzerindeki V'nin içerisine giriyorum. Aynı noktanın içerisine altı tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı. Evet, altı tane trabzan yaptım. Tekrardan birinci trabzanın tepesinden girip bu ilmeğimi içinden geçireceğim arkadaşlar. iki, üç tane zincir çektim. Tekrardan şuradaki zincirimin zincirime sabitledim. Bir sık iğne ile sabitledik. üç tane zincir çektim. Tekrardan V'mizin V'nin ortasından giriyorum. Buraya altı tane trabzan yapıyorum.
Evet. altı tane trabzan yaptım. Tekrardan birinci trabzanımın tepesinden giriyorum. İlmeğimi içinden geçiriyorum arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Şuraya. Evet, zincirimin içinden girdim. Bir tane trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde popcornlu örneğimiz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam etmekte. Bu modelden e, yelekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kazaklar yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Tunikler de örebilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz. Farklı iplikleri kullanabilirsiniz. İnce, kalın, her türlü iplik de kullanılabilir. Modelimiz bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. Ben size bir de daha önceden yaptığım şu halini de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ebrulu iplik yine aynen. Bu şekilde devam ediyor. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimin ilerlemiş hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın, yapımı kolay, örmesi zevkli. Yani her türlü kıyafetin üzerine giyilebilecek bir model arkadaşlar. Yelekler olur, şallar olur, kazaklar olur. Her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Farklı ipliklerle kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda farklı modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.